Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz. Yanımda Emirhan var. Emirhan hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen Rocket League'de maçımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. iki, bir ve boom başladı. Ha, vurmadılar.
Maç her türlü bizde.
Ah be, vurmamışlardı, atamadım.
Vuramadın mı sen de?
Evet, ben de vuramadım, çok iyi. Aa gel, tamam güzel, kötü orta açtı.
Oğlum. Tamam vuramadı vuramadı. Maç her türlü bizde, izle.
İndirdim.
O sen misin?
Hayda.
Of, iyi bir gol bu gol.
Uy, o neydi lan? Ah be.
Adam fena değil ha adamlar.
Ah be, vuramadım. Adamlar iyi oynuyor bir tık.
Fena değil.
Ama biz daha iyi oynuyoruz. Hadi bakalım. Hayır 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 hayır.
Ulan oradan bir gelir mi dedim, bir ana geldi hakikaten lan.
Az daha gidiyordu. <laughs> Aha. Hadi lan Emirhan, ah be.
Hadi bakalım.
Gol mü?
Güzel.
Değil bence. Hayır, o gol olabilir. Tamam güzel.
Her şeyi uçuyorlar lan bunlar bak. Ben çözdüm bunları, tamam sıkıntı yok. Gol.
Ah be. Girmedi. Aa, bu gol olur, bu gol olur. Orta geldi.
Blokladı ya.
Ah be.
Çaldım galiba.
Yok yok. Vurun lan.
Aha ya, ulan son saniye lan.
Hadi be.
Son saniye vurdu adam. Koş koş koş.
Vurdum.
Gelir mi?
Gelmiyor ki, adamlar iyi oynuyor.
Lan çok garip vurdum. Tamam gol mü o?
Ee, buradayım.
Helal lan sana NorKer be.
Bir de vurdum.
Olmadı.
Ah be. Aha. Orta açarım.
Sağda nitro yok. Alacağım nitro.
Açamadım. Geldi. Ah be, nasıl vurmadı o?
Roketlikte de galiba benzin zam gelmiş.
<laughs> Dur, geliyor geliyor.
Hayda.
Geliyor.
Oha. Havada öyle bir çarpıştım ki adamla.
Vuramadım.
O kimdi? Sen miydin? Yok lan adammış.
Ben şu an nitrosuz nitrosuz geziyorum.
Lan.
Hayır.
Bir sözünü mı yapıyorsun?
Evet. Aha. Ah be.
Ama yapacağını işi.
<laughs> Patlattılar.
Bula bula beni buluyor, görüyorsun değil mi?
Hayır. Hayır.
Oha uçuşa bak.
Tamam, bu gol değil. <laughs> Oo pardon. Geldi. Geldi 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 lan, ah be. Vuramadım ya. Aha vuracağım. Ah be.
Geliyorum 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 gel.
Vuramadım. Hayır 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 hayır.
Girmez girmez.
Ah tamam güzel. Ama bu girebilir. Geri geri. Tamam güzel.
Hadi lan o bana gelirse gol diyecektim.
Hayır ya. Düşün. <laughs> Oha.
Oha.
Ne oldu lan orada? Eyvah. Heh, Wizard uçmuş ona.
Gol.
Hadi lan. Ah be.
Be. Adam olmasa var ya ikinci dalgayı getiriyorum.
Hayır hayır hayır, geliyor geliyor geliyor.
Ben de ben de ben de.
Vuramıyor, vurdu. Üş!
Aa vurursa gol.
Ben de ben de ah be.
Pardon orada çaldım biraz.
Lan!
Lan. Ama yapılmaz mı bak. Bizim kaleye attı adam.
Lan oğlum. Lan nasıl oldu o?
Kendi kalesine attı ya.
Ya. Ben ileri doğru vurayım diye kendi kaleme vurdum yanlışlıkla ya.
Aa sen mi vurdun lan onu?
Ha.
Lan ben seni adam zannettim.
Ulan ya.
Nasıl becerdin lan bunu?
Ben de bilmiyorum ki. Bir anda kendi kaleme döndü. Aha geliyor geliyor geliyor.
Hadi ad adam vursa tamam da dedim NorKer bu, bu tür hataları yapmaz dedim.
E, benlik değil de yaptık ya.
NorKer çok
Aha.
E-spor maçlarına gidiyoruz arkadaşlar, yanlış anlamayın. Her tür, her girdiğimizde turnuva kazanıyoruz.
Hayda. Ortamı çok kötü gitti ya.
O ne oğlum? Adamlar
Hadi lan. Hadi.
Aa benim ama
Ah be. Ortada da lan patladım ya.
oğlum bana domdom kurşunu değil. Aha gol.
Hadi lan. Oha.
Aa, ya çok güzel kontrol e, artık ne denir? Benim de Türkçem yamalak oldu adamlar yüzünden.
Engelledim.
Gene vuramadım.
Hayır ya.
Haritada nitro yok, nitro yok.
<laughs> Aldım.
O gelir mi oradan bir şey? Gel.
Hayır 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 hayır. Tamam.
Geldi ama tersten geldi.
Şunu attım. Vurdum. Aha. Hadi lan. Hadi lan.
Hadi lan.
Aa. Lan ya.
Lan vurun lan. Lan vurun lan.
Nitrom yok, vuramadım. Bomboş.
Nitrosuz uzak. Benim de nitrom yok. Direkt haritada nitro yok. Ben, ama bak yeter, üç oldu ha.
Hadi lan. Gol be.
Helal lan ben orada.
İşte bu be. yirmi saniye kala işte bu, atarlar böyle.
yirmi değil yirmi dört, bak dikkatini çekerim.
Ee, yirmi dörtmüş tamam, hadi yirmi dört, yirmi dört saniye kala atarlar böyle.
Salisine bakmak lazım.
Hadi hadi alacağız alacağız. Bir yirmi.
Ama ben şimdi fark
Ha?
ben şimdi fark ettim, bu harita benim favori haritammış.
Oo.
O yüzden oynayamamışım ya, bilmediğim için.
Vuramadım.
Girer.
Geliyor. Oha ya.
Oğlum iki, iki kişiye de fake attım.
Biri bana vurdu. Son saniye yemeyelim.
Lan.
Uf.
Tamam tamam yemedik. Overtime uzun.
Aha. Ah be.
Olmadı.
Vuramadım.
Enti enti.
Uzatma uzatma alacağız burada da. Bir gol.
Aha.
Hadi lan.
Gol bak be.
Gol be.
İşte bu be. İşte bu.
E şimdi takımda Wizard farkı var ama öyle.
İşte bu. İlk maç win. Hemen bir part daha açıyorum arkadaşlar.
Her zaman.
Evet, ikinci maçımız üç, iki, bir ve başladı. Bu maçı da alacağız.
Gene pata pata pat küt küt yapıyoruz.
Bu maçı da alacağız. ikide iki yapıp günü bitirmek istiyoruz. Orta geldi.
Hadi lan.
Oha ya.
Aa.
Oha ya.
Lan tersten vurdum.
Atamadım. Atamadım.
Tamam, hat pek bir şey olmadı.
Adam çok iyi attı. Oha geliyor.
Arkadaşlar bu arada bu tarz videonun daha fazla gelmesi like atmayı unutmayın.
Patladı.
Bende.
Evet, like atmayı unutmayın. Bu arada yetmiş abone olacağız. Ah be. Az kaldı yetmiş aboneye.
O kim lan?
Bendim de uçamadım ya. Vuramadım bu arada. Uçtum da. O ne? Geliyor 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 geliyor. Sen de. Hayır. Hayır.
Nasıl vurdum ya?
Ah be. Ah be.
Vuramadım orada bak bak.
Olsun ya.
Arkadaşlar burada ekiple G T A gelsin mi yorumlara yazarsınız.
Seviniriz. Ama Emirhanın kanalında gelebilir. Benim bilgisayarda yok. Yükleyeceğim onu da.
Evet.
Attım. O patladı.
Ama, ama, ama olmuyor böyle.
Patladı. Patladı.
Böyle olmuyor bak her yere pat.
Vurdum. Uy!
Helal lan sana.
Nitrosuz. İşte bu. Atamayanı atarlar.
Her yer bana ters diyor bunlar. Oha atışa bak.
<laughs> Yüksekten bile abi nitrom falan da yoktu. Çok iyi gol. Hadi daha devam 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 daha atacağız. Aha geliyor.
Biri bir daha. Lan.
Adamları orta aç. Ha, tamam. Adamları orta açayım sandım.
Tamam tamam bir şey yok, bir şey yok. Gelir mi o bana? Geliyor.
Geldi. Sen de. Ah be. Ha kontra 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 kontra. Ah be vur.
Lan yamulma geldi lan.
Ah be. Ah be. Olsun olsun.
Yamuldum.
Uçtum. Orta geldi. Ah be.
Oha ama.
Bir tane vurdum. Aha ne oldu orada? Geliyor.
Pansumanın da dariskasın.
<laughs> Ya oğlum vuramadım ya. Aha geliyor dur. Hayır.
Aa geliyor.
Hayır.
Geliyor.
Ben buradayım ama. Bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Bir daha geliyor.
Lan.
Dışın. Dışın. İki kişiye çalım attık da yamuldum ben, ne yaptım?
Bizim adam beni dövüyor. Oynamıyor. Aha.
Allah pardon. Aha gol mü?
Hadi lan.
Lan orada çarpmasam atardım onu.
Olmadı be.
Vursam aslında oldu mu? Adamlar iyi defans yapıyor.
Ah be, vuramadım ya. Aha.
Ben de ben... Oha ama oha oha.
Oha. Oha. Adam iyi çıkarttı.
Onu da onu da atardım be.
Ama ben neden bizim kaleye attım? Çok kötü attım orada. Adamlar iyi defans yapıyor.
Bak gene.
Geldi.
Adamın bir ayağına vurdum. İna, el, kucu, ya nasıl deriz gerçek hayatta unuttum.
Üstüne.
Ha evet.
Ama pas attım. Ah be.
Fake de yemiyorlar ya.
Bunlar iyi takım ya. Biz de iyiyiz ama. Sıkıntı yok o yüzden.
Şu an berabere gidiyor.
Evet. Ama beni patlattılar ya. Ne güzel almıştım nitro.
Girer mi?
Aha. Hadi lan. Hadi lan.
Ama hadi ya.
Aa, yetişemedim ya.
Sırtım omurgamla vurdum ben az önce bu arada.
Yetişemedim. <laughs> Hayır, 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 hayır. Heh, güzel. Yetişemedim ya. Çok iyi, çok iyi.
Bu gol.
Kimse yok. Hadi lan. Hadi. Helal be. İşte bu be.
Aa.
İşte bu be.
Yani yapıyoruz bir şeyler.
İşte bu be.
Bak bak gole bak gole.
Adam çalımlayarak gol atıyor her zaman ya. İşte bu. iki bir.
E, yapıyoruz bir şeyler.
Comeback'imizi attık. Çok iyi. Topa kim vuruyor, ben vurayım o zaman. Aha, vurmadılar. Vurdum.
Hadi lan bu.
Ve gol be.
Ya.
üç bir.
Biz bunları hava her türlü alırız. Hatta teslim alırız.
Piu. İşte bu be. Oha, adam arkadan bana nasıl yetişti öyle?
Maşallah. Bak ben olsam orada kesin dağa taşa atardım.
İşte bu. üç farkı ben ikiye çıkarttık direkt. Bizim adam kırk yedi skor, hiçbir şey yapmamış.
<laughs> Okey.
Uf, havada patlattım.
Ben bir iki buçuk saniyelik kaleye geçeceğim. Tamam.
Helal. Aldım nitro, attım ileri. Üf. Bir de uçayım şuna, vuramadım ya.
Ulan.
Aha.
Oy. Gene omurga kontrol. Gol be!
Oy! dört bir.
Bak omurga kontrolü gördünüz mü?
Çok iyiydi işte bu. Adam kendine pas atıyor ya.
O omurga kontrol.
İşte bu.
Aa, yapıyoruz bir şey.
Oha, yetmiş yedi hızla gitmiş. Bayağı hızlı gitmiş. dört bir.
dört bir fark açtı.
Adamlar evet, fark açtık. İyi, onlar ne kadar iyi olursa olsun biz daha iyiyiz. beş mi geliyor? Vuramadım, vuramadım, vuramadım.
Gelemedi. Olmadı be.
Böyle olmadı. Allah.
Elif yiyeceğiz.
Dur bakayım.
Lan nitroyu almak için etrafında üç yüz altmış dolaştım ya.
Gene omurga kontrol.
Pas.
O
Çok iyi. Ah be, vuramadım ya.
Oğlum kaplumbağaya dönüştürdüler beni.
<laughs> Sana, sana vurdum yanlışlıkla da. Yemeyelim, yemeyelim, yemeyelim.
Girdi mi?
Tamam, yem yemedik.
Helal lan.
Uçamadım.
Geliyor, pas geliyor.
Orta. Geldi. Ah be.
Ulan be.
Adam engelledi.
Ne oluyor orada bir Gitti bak.
Eyvah.
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Topa vuruyorum.
Aha gol.
Aa geliyor. Pas oldu bana bu.
Tüh be.
Ah be. Son saniye gol mü?
Uçamadım ya.
Son saniye. Hadi be. Adam çıkarttı. Hala atabiliriz. Hala atabiliriz. Ah be. Olsun olsun.
Olmadı.
dört bir değil mi? beş bir mi? dört bir mi?
dört bir.
dört bir.
Tertemiz.
dört bir maçı kazandık. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Emirhanın kanalını açıklamayı bırakıyorum. Onu da abone olabilirsiniz. Görüşürüz.